Hi Leute, was geht ab? Hier ist mein Video auf meinem Kanal. Sehr lange nicht mehr gemacht. Jetzt spielen wir Brawl Stars, aber ich nicht.
Ich spiele ich mit Hamza.
Mein Freund, bitte liken und bitte liken und Kanal abonnieren und die Glocke aktivieren. Jetzt können wir anfangen. Ee,
Was sollen wir spielen? Okay, so alle.
e, isterseniz arkadaşlar e, Brawl Stars link açıklamada açıklamada linkte açıklamada oynayabilirsiniz.
Indirebilirsiniz. Biz aşağı linkini koyarız. Çok güzel bir oyun.
E, üç ve arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. üç ve siz üç oynayabilirsiniz.
Evet. Hamza İdris'le mesela ben oynayabilirdim ama Hamza'nın telefonuyla çıktığımız için hadi şimdi oynayalım.
Arkadaşlar bugün bir tane daha video gelecek. Fortnite videosu. Pusuda olun. Arkadaşlar ta oyun başlamış, Hamza'nın haberi yok. Es leckt, moin. Das ist sehr normal. Arkadaşlar biraz
How I don't know. Kont kont. Lan lan lan. Hayır kont vurma. Vurma ya. Beşinci oldum arkadaşlar.
arkadaşlar
Galiba beşinci oldum.
bakıyoruz, dördüncü olmuşuz.
Yo, dördüncü oldum. Arkadaşlar burada e, misyonlar da oluyor.
Ah, artık Brawl Pass de var. Hamza Brawl Pass'i göster.
Arkadaşlar buraya giriyorsunuz.
Siz sıfırdan başlamanız lazım.
Burada buradan burada böyle e, kaufen yapıyorsunuz. Beş. Bakın siz buradan başlayacaksınız.
Siz
Burada bedava size kutu geliyor. Size bir tane hack de söyleyebilirim.
ya hack söyleyebiliriz.
Bir tane arkadaşlar bakın buraya giriyoruz.
Ayarlar.
Ayarlar. Ama biz bunu tabi yapmıyoruz. Fransızca giriyoruz, basıyoruz. Yani böyle olması normal.
Göstereyim arkadaşlar.
Sonra arkadaşlar bazen şöyle e, bazen şöyle mor kutularınız olursa bunlar da onu kullanabilirsiniz ama biz kullanmıyoruz.
Ben kullanacağım e, yirmi dokuza geç e, yirmi dokuza geldiğimde.
Neden kullanacaksın? Neden?
Çünkü yirmi dokuza geleceğim.
yirmi dokuz. Ben olsam kullanmam.
Niye?
Hack yapıyoruz çünkü. Bir tane daha maç oynayalım. Bunu da Max ile oynayalım arkadaşlar. Bak burada görüyorsunuz. Bu iyi karakter mesela. Bak yeni karakter de geldi. Bu gelecek, daha gelmedi mi?
Gelecek. Dört gün sonra.
Bakın bunlar en iyileri. Bunlar en iyileri gold olunca şurada. Bak bunlar da böyle.
Bu en kötüsü.
Ne? Bu.
Şu en kötüsü.
Bence bu en kötü arkadaşlar. Özel gücü e, bin vuruyor ama
Hayır, normal normal vuruşu bin vuruyor. Süper gücü yüz vuruyor.
yüz vuruyor. Gale. Bak arkadaşlar böyle olduğu için bu böyle e, ilk kötü olacak, ilk biraz kötü olacakmış. Siz burada okuyabilirsiniz.
Ama bu
Ben Fransız sözlü olduğu için Türkçe yapayım hemen.
hemen Türkçe.
Siz hemen görün. Okuyun. Bir maç daha yapalım. Üç, iki maç daha yapalım.
İki maç sonra e, video bitiyor arkadaşlar.
Göstereyim hemen.
En altlarda. Kromatik savaşçı. Ben size okuyayım. Kromatik savaşçı kazanması. Şans her e, Brawl Pass'ta sezonlarla birlikte daha da atıyor. Kromatik savaşçıların enderlikte seviyeleri önce efsanevi, sonra gizemli, en son destansı. Bu sezon Gale efsanevi etkindir sev seviye açabiliyor.
Öyle arkadaşlar ve maçımıza devam edelim. Burada da Max'le oynayayım.
Arkadaşlar gösteriyorum.
Bir maç daha mı yapalım? Bir maç daha.
Zaten iki maç yapacağız dedim.
Yoksa bir, bir maç yapalım. Video uzun sürer yoksa.
Tamam. Bu maçtan sonra arkadaşlar kapatıyoruz videoyu.
Video.
Lütfen
Şey sen nereden çıktın?
yine yine söylüyorum. E, abo ve like. Yani abone olun, bir de like atın. Çünkü arkadaşlar e, e, ben ben size bugün akşamki vid e, videoda bir tane mas masal diyeceğim. E, benim es, eskimiz eski telefonumdan.
Hayır. Ul.
Şimdi şimdi bay bay. Bay bay. Tschüss.